Ben atlayayım artık. Ya hak.
Güzel istersen sana koy.
Evet. Evet şimdi. Aha dur, bir tane bir sandık buldum. Burada ne? Bu ne? Ee, merhaba abi. Oh. Ben uzaktayım. Şuraya bakayım ya. Hiç kimse yok mu buralarda ya? La la. La. Öf. O kadar bir zor bir şeymiş bu. Allah Allah. Benim konuşum bir şeylik oldu ya. Birisi bana vurdu. Aha adam gördüm. Şurada bir adam var. Şunları indireceğim. Oh. Tarama sesi var. Bir de tarama sesi duydum. Seni konuşuyor. Aa, tarama sesi geliyor. Şurada iki tane, üç tane sandık var. Evet, alalım. Aa, ne yapıyorsun? Arkadaş olalım mı? Arkadaş olalım lütfen. Uçak nerede ya? Ha, burada. Dropçu oynayayım birazcık.
Adam.
Tamam, şimdi drop'a atayım. Şuraya drop hazırlayayım. Tamam.
Sana. Tırrrr, tırrrr. Kapışalım.
P doksan koyayım. Şuraya.
Oh, şarjörleri aldım aldım.
Zırhlar koyayım.
Ateş! Aa, çoklar. Dört kişiler bunlar. Tırrrr. Tırrrr. Aa, vuruluyorum. Al sana.
Dur. Drop düştü.
Bak düştü. Ama burada filan çok. Geber. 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 Şarjörüm kalmadı. Adam.
Drop düşmüştür.
O drop düştü. Hemen oraya gitmem gerekiyor. Oh, ben tam bir çılgınım. Şurada bir tane adam vardı. Drop'a gidiyordu, onu gördüm. Nerede o? Oh, herhalde kaçtı. Drop'a bakamadım. Şunu ya. Ee, evet, o içinde benim istediğim şey. Dur, P doksan varmış, alayım onu. Adam! Al sana! Al bu. E, ah gebertim onu. Evet. Ah canım gitti. Şurada birazcık şöyle sargı bezi kullanayım.
Şimdiki drop da şunu koyayım.
Oh sargı bezi. Lan bu Sargı bezi değilmiş bu. Zehir beziymiş.
Seviye dokuz yelek buldum, bir de en kötü silahlardan koydum.
Herhalde. Allah kahretsin. Adam varsa bunun üstüne atayım da gebersin. Al sana tır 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 tır. Lan.
Mavi alan geliyor.
Allah. Sen
Mavi alan geliyor. Geliyor.
Adam elinde de silah yokmuş. O da daha da şey yok.
Drop düşecek. Az sonra.
Lan nereye girdim Allah'ım? Aa, zombiler geldi. Adamlar geldi. Adamlar.
Adamlar geldi.
Allah adamlar. Ateş! Benim askerlerim gitti ya başka yere. Ya ben gitsin Allah.
Drop düştü.
Drop acaba nereye düştü? Bu herhalde adam. Bu drop değil. Drop acaba nerede?
Drop düştü.
Drop acaba nerede? Aa, drop yanındaymış. Ben tam
Daha koymadım içine.
Drop, drop değilmiş ki. Bu kırmızı şeymiş, Allah kahretsin. Bunu adamlar atıyor ya. Hava fişekmiş. Neydi? İşaret fişek. Biraz sonra drop dışı alıyor. Ben o yüzden oraya suikast yapıyorum. Biraz sonra
Drop düştü.
Ah tamam o adamlar. Aa, aa şeyler. Neydi? Adamlar adamlar. Atlarını unuttum bu hıyar toları. Uf atamadım. Lan ne zor atmak. Parayı.
Kırmızı düşen fişek geldi. Drop düştü.
Hemen oraya gitmem gerekiyor. Başka adam gitmeden önce. Şunu kılıcı işte silahı da çekeyim. Dur. Adamlar ne fazla ya. Dört kişi girdik. Benim bütün adamlar kayboldu. Kaçamazsın. Hah dur işte. Ya işte çok güzel şey yok ya ama neyse yelek. O bendeki yeleklerin aynısı çıkmış. Bakayım bakayım bakayım. Ha dur şu üstüne. Bunu koyayım, bunu koyayım, bunu koyayım, bunu da koyayım. Ha. Tamamdır. Burada şey yani Allah kaçın. Kaç kaç kaç. Şey koyayım buraya. Bak bak. Burada da adam hemen burada sana canım yok. Şey canlı bulan şöyle.
Oyunda
Ben, ben tamam.
koyayım da. Şimdi yine adamlar gidecek. Hoş geldin polis amca. Tamam abi dropçu ben gidiyorum ya. Ben polis amca mıyım ya? Allah Allah. Allah Allah. Ben dropçuyum. Ay ben dropçu demişim ya. Allah Allah. Arkadaşım nerede ki? Hop. Atlayalım. Slime var mı şu şeyin içinde? Sandığın içinde. Var var, al onu. Öldürsem ben var. Aa slime yok. Slime. Tamam abi ben atlıyorum. Atlanacak yerler açıldı. Atlıyorum. Ya. Aa. Haha doğdum. Abi neredesin? Abi neredesin? Burada mısın?
Eşşoğlu eşek nerede kaldın?
Bir yerde kaldım ama neyse.
Gel gel şu silahı al. Gel lan şurada silah var. Lan gelsene silah var elimde.
Geldim. Ver.
Dur vereyim. Lan yanlışı verdin. Şu silahı ama o silah benim. Özel silah.
Tamam. Bomba mı o ya?
Ha bomba bomba.
Al.
Ah.
Şık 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 şık.
Arkandalar.
Aa öldü. Aa az canım kaldı. Bana bir sargı bezi ver.
Sargı bezi. Gel bakayım. Gel gel gel. Gel al sana sargı bezi. Al sargı bezi.
Tamam.
Aa! Aa! Aa!
Envanterinde ne var hemen söyle.
Bir şeycikler yok.
İyi tamam.
Sadece bir silah var.
Arkanda. Tırrrr, arkandan.
Aa! Aa!
Tırrrr, vurdum onu.
Aa! Aa!
Ya sen de aynı hedefçisin ya.
Aa!
Arkandaki şu nerede tabii?
Geberttim. Az bir canım kaldı. Az bir can. Ölüyorum. Oh. Ah, ölemiyorum. Öldüm, öleceğim var ya. Ben yüzeceğim. Bu nasıl bir zehirmiş ya? Oh, bitti.
Zehirdik o karayolu. Önünde adam. Tırrrr.
Öldürdüm.
Vurdu seni.
Ah, oh, öleceğim. Oh.
Merak etme, ölmezse ölmezsin.
Oh.
Arkandan gel. Arkandan gel, arkandan. Çık. Aa, vurdu seni.
Aa.
Şu nereden vuruldu? Sniper'lılar.
Abi ben oradan vuruldum. Başta.
Ah, neredeler ya? Adam göremiyorum hiç. Son beş kişiler kalmış.
Ben uçağa gitmem lazım. Uçak tam.
İşte. Ne? Ya bendeki her şey burada var zaten. En iyiler bende var.
En iyilerine koyacağım. seksen yedi şöyle A, A V M koy. Bir daha A V M. Bir de O M P kırk beş.
Aa, şeye düştüm.
Bir de seviye pantolon koyayım.
Benim adamlarımdan birisi gelsene. Aa, aklıma bir şey geldi, dur. Mantık.
Drop düşmüştür. O M P kırk beş ve şeyi koymuş.
Aa, aa taranıyorum. Aa.
Hadi birinci olacaksın.
Aha bir daha drop düşecek. Oha, en iyi silahlardan şöyle iyileştirici şeylerden koyayım.